Sürekli kaygının aslında karakterinizin bir özelliği değil, sadece kötü bir alışkanlık olduğunu söylesem ne dersiniz? Belirli bir şekilde düşünme alışkanlığı ve her alışkanlık gibi ondan da kurtulmak mümkün. Bugün sihirli haplardan ya da karmaşık meditasyonlardan bahsetmeyeceğiz. Zihninizi zehirleyen ve kalbinizin daha hızlı atmasına neden olan 10 düşünce virüsünden bahsedeceğiz. Ve söz veriyorum, sakinliğin anahtarının tüm bu süre boyunca aslında ellerinizde olduğunu öğrendiğinizde çok şaşıracaksınız. Şunu baştan belirtelim. Kaygı hissetmek normaldir. Bu, atalarımızdan bize miras kalan kadim bir hayatta kalma mekanizmasıdır. Kaygınızı aşırı hassas bir yangın alarmı gibi düşünün. Evde gerçek bir yangın olduğunda çalması gerekirken o, bunun yerine yanmış toz dumanıyla devreye giriyor. Bugünkü amacımız bu alarmı bozmak değil, aksine onu doğru şekilde kalibre etmek. Zihnimizdeki yanık ekmek dumanını gerçek bir tehditten ayırt etmeyi öğreneceğiz. Peki, ilk zihinsel tuzağımızla başlayalım. Beyninizin dahi ama bir o kadar da karamsar bir korku filmi senaristi olduğunu biliyor muydunuz? Ve o filmlerdeki başrol her zaman sizsiniz. Onun en sevdiği taktik her gerilim filminin başında gelen o soru. Ya olursa? Bu cümle kaygının adeta tetiğidir. Ya sunumu berbat edersem, ya beni beğenmezlerse, ya bir hata yaparsam ve herkes fark ederse, tanıdık geldi, değil mi? Bu soruların her biri negatif fantezilerin tavşan deliğine giden bir bilettir. Bir düşünce diğerine takılır. Derken bir bakmışsınız sadece sizin hayal gücünüzde var olan bir felaketi zihninizde baştan sona yaşıyorsunuz. Beyniniz en kötü senaryoları kurgulayarak sizi koruduğuna içtenlikle inanır. Tehlikeye karşı sizi hazırladığını zanneder. Ama işte paradoks. Bu koruma aslında asıl tehlikenin ta kendisidir. Büyük ihtimalle hiç gerçekleşmeyecek olan bir gelecekle ilgili kaygıyla şimdiki anınızı zehirler. Hak verirsiniz ki bu içsel senarist bazen işi fazla abartıyor. Bu senaryolarla mücadele etmemiz gerektiğini düşünürüz, oysa sır başka bir yerde ve şaşırtıcı derecede basit. İşte ikinci hata ki bu sizi gerçek bir süper kahramana dönüştürüyor. Ama çok zararlı bir süper gücü var. Zihin okuma yeteneği. En azından siz öyle sanıyorsunuz. Birine bakıyorsunuz ve tam olarak ne düşündüğünü biliyorsunuz. Garip bir tesadüf eseri de o hep sizin hakkınızda kötü şeyler düşündüğünü sanırsınız. İşte bu, zihin okuma tuzağıdır. Klasik bir örnek. Arkadaşınız mesajınıza hemen cevap vermedi. Beyniniz anında hükmü verir. Bana küstü, yanlış bir şey söyledim, ilişkimiz bitti. Zincirleme reaksiyon başlamış olur.
Yazışmayı tekrar okumaya, her kelimeyi analiz etmeye başlar ve suçluluğunuzu kanıtlayan yeni yeni deliller bulursunuz. Şimdi bir ara verelim. Peki gerçek ne? Gerçek şu ki siz bir telepat değilsiniz. Ve bu gerçek inanılmaz derecede özgürleştirici. Belki de arkadaşınız sadece araba kullanıyordu. Belki telefonunun şarjı bitti ya da bir toplantıdaydı. Onun evreni, inanın bana, her zaman sizin ve mesajlarınızın etrafında dönmüyor. Başkalarının düşüncelerini tahmin etmeye çalışırken kendi yarattığımız hayaletlerle savaşmak için muazzam bir enerji harcarız. Bu, kendi kendine satranç oynayıp yine de kaybetmek gibi bir şey. En basit gerçeği, yani bilmiyoruz gerçeğini kabul etmektense en karmaşık komploya bile inanmaya hazırız. Ve bu gayet normal. Şimdi üçüncü noktamıza geçelim. Zihninizde küçük ama acımasız bir diktatör yaşıyor. Onun en büyük silahı tek bir kelime ama bu kelime her kırbaçtan daha acı verici vuruyor. Bu kelime yapmalıyım, daha üretken olmalıyım, daha iyi görünmeliyim, daha çok para kazanmalıyım, tembellik etmemeliyim. Kulağınıza kendi iç sesiniz gibi mi geliyor? Bu yapmalıyımların her biri kendi kendinize taktığınız görünmez bir zincirdir. Bu kendiniz için yazdığınız ama aslında yaşanması mümkün olmayan bir kurallar bütünü. Bu durum sürekli ve arka planda bir suçluluk duygusu yaratır. Sanki hep kendinizin yarattığı, ulaşılması imkansız, mitolojik bir idealin gerisinde kalıyorsunuz. Bu, kendinize 3 metrelik bir çıta koyup her gün onu aşamadığınız için hayal kırıklığına uğramanıza benziyor. Ama kendinize sormanız gereken asıl soru şu: bu çıtayı baştan kim koydu? Bu kurallar bütününün yazarı kim? Cevap hemen hemen her zaman aynıdır. Siz kendinizsiniz. Ve bu kuralları yeniden yazmak için tam yetkiniz olduğu anlamına geliyor. Yorumlarda sizin en acımasız yapmalıyımınızın ne olduğunu bizimle paylaşın. Bakalım içimizdeki tiranlar birbirine benzeyecek mi? Şimdi de tüm mükemmeliyetçilerin o çok sevdiği oyundan bahsedelim. Adı ya hep ya hiç. Kurallar çok basit. Ya %100 başarı ya da mutlak bir fiyasko. Aratonlara, teselli ödüllerine yer yok. İşte bu siyah beyaz düşünce tarzıdır. Kafanızdaki dünya tam olarak ikiye ayrılır. Mükemmel ve korkunç, iyi ve kötü, zafer ve yenilgi. Peki bu hayatta nasıl işliyor? Sağlıklı beslenmeye karar verdiniz. Tüm hafta kendinizi harika tuttunuz ama cuma akşamı tek bir pasta yediniz. Siyah beyaz düşünce size ne der? Der ki, tamam, diyet mahvoldu.
Devam etmenin bir anlamı yok. Pizza sipariş edebilirsin. Ufacık bir hata tüm önceki başarılarınızın üzerini çizer. Böyle bir yaklaşım hayatı bir mayın tarlasına çevirir. Tek bir yanlış adım atmaktan bile çekinirsiniz çünkü sizin dünya görüşünüze göre o adım doğrudan bir uçuruma sürükler. Bu muazzam bir gerginlik yaratır. Kendinize hata yapma hakkı tanımazsınız, dolayısıyla insan olma hakkı da tanımazsınız. Ne de olsa hayat sadece geçti veya kaldı olan bir sınav değildir. O, renklerle, denemelerle ve tabii ki hatalarla dolu bir süreçtir. Düşünün, tek bir kusur yüzünden koskoca bir günü, bir projeyi, hatta bir ilişkiyi ne sıklıkla çöpe attınız. Sıradaki zihinsel tuzağımızın adı aşırı genelleme. Bu tuzak tıpkı bir büyüteç gibi çalışır. Küçük bir aksiliği alıp onu hayatın genel bir kuralına dönüştürür. Şöyle bir senaryo düşünün. Bir iş görüşmesine gittiniz. Ancak işi alamadınız. Gayet olağan, herkesin başına gelebilecek bir durum. Ancak aşırı genellemeye meyilli bir zihin bu durumdan bambaşka bir sonuç çıkarır. Bu seferlik olmadı, tekrar denerim demez. Aksine ben yetersiz bir uzmanım, asla iyi bir iş bulamayacağım diye hükmeder. Farkı hissedebiliyor musunuz? Tek bir somut başarısızlık birdenbire ömür boyu sürecek bir mahkumiyete dönüşüyor. Tek bir olumsuz deneyim mutlak bir gerçekliğe dönüştürülüyor. Partneriniz sizi terk ettiyse bu durum beni kimse asla sevmeyeceke dönüşür. Bir raporda hata yaptıysanız ben her zaman her şeyi berbat ederim dersiniz. Bu alışkanlık gerçekten çok sinsi. Tek bir olumsuz olayı alıp onunla tüm geleceğinizin resmini çizersiniz. Sanki yağmurda bir kez ayaklarınız ıslandı diye artık ömrünüz boyunca ıslak ayaklarla yürüyeceğinize karar vermek gibi. Kendi kendini gerçekleştiren bir kehanet yaratırsınız. Eğer her zaman başarısız olacağınıza inanıyorsanız davranışlarınız da buna göre şekillenir. Daha az özgüvenli, daha büyük bir korkuyla hareket eder, böylece başarısızlık olasılığınızı artırırsınız. Bu, tek bir olayı yanlış yorumlayarak kendi kendinize yarattığınız bir kısır döngüdür. Altıncı tuzak, Atlas kompleksi. Mitolojide gök kubbeyi omuzlarında taşıyan Titan'ı hatırlıyor musunuz? Kişiselleştirmeye eğilimli insanlar da aşağı yukarı aynı şeyi yapıyor. Çevrelerinde olan biten her şeyin, özellikle de kötü şeylerin sorumluluğunu tamamen üstleniyorlar. Patronunuz işe kötü bir ruh haliyle mi geldi? Kişiselleştiren bir kişi ne düşünür? Kesin dünkü raporum yüzünden.
Onu hayal kırıklığına uğrattım. Çocuğunuz okulda kötü bir not mu aldı? Ben kötü bir anneyim. Ona yeterince yardım etmedim. Parti sıkıcı mı geçti? Benim hatam, kötü bir organizatörüm. Başkalarının duygularının, kararlarının ve hatta tesadüflerin sorumluluğunu omuzlarınıza yüklüyorsunuz. Evrenin merkezinde olduğunuza, olup biten her şeyin sizin eylemlerinizin veya eylemsizliklerinizin bir sonucu olduğuna içtenlikle inanıyorsunuz. Bu sadece yorucu değil, aynı zamanda büyük bir suçluluk ve kaygı duygusu yaratıyor. Çünkü her şeyden siz sorumluysanız her şeyi düzeltmek de size düşer. Oysa bu imkansız. Gerçek şu ki diğer yetişkin insanların ruh hallerinden, seçimlerinden ve eylemlerinden siz sorumlu değilsiniz. Havayı veya dünya ekonomisini siz yönetmiyorsunuz. Bu her şeyi yapabilme yanılsamasından vazgeçmek, omuzlarınızdan inanılmaz ağır bir yük atmak demektir. Bu bencillik değil, gerçekten kontrol edebileceğiniz şeyler için, yani kendi tepkileriniz için gücünüzü korumanıza yardımcı olan sağduyudur. Şimdi de kişisel zaman makinenizden bahsedelim. Daha doğrusu sürekli içine baktığınız o kristal küreden. Bu alışkanlığa gelecek okuma ya da psikologların deyimiyle felaketleştirme deniyor. Siz sadece geleceği düşünmekle kalmıyor. Onun şimdiden korkunç olacağını da biliyorsunuz. Hem de kesin olarak. Önemli bir telefon görüşmeniz mi var? İçinizdeki kahin ne fısıldıyor? Biraz gerginim ama üstesinden gelirim demek yerine kesin aptalca bir şey söylerim, dilim sürçer ve benim bir aptal olduğumu düşünürler diyor. Değil mi? Bir randevuya mı çıkacaksınız? Şimdiden onun ne kadar garip geçeceğini, o kişiye kendinizi beğendiremeyeceğinizi ve akşamın tam bir fiyasko ile biteceğini kafanızda canlandırıyorsunuz. Daha evden bile çıkmadan sadece zihninizde var olan bir olayın tüm olumsuz duygusal yelpazesini yaşamış oluyorsunuz. Bu, kendinizin başrol olduğu bir korku filmi izlemeye benziyor. Bir sonraki kapının ardında sizi bir manyağın beklediğini kesin olarak biliyorsunuz. Var olmayan bir tehdide karşı vücudunuzu tepki vermeye zorluyorsunuz. Kalbiniz küt küt atıyor, avuç içleriniz terliyor, düşünceleriniz karma karışık oluyor. Başarıya ulaşmayı denemeden başarısızlığın stresini yaşıyorsunuz. Ve işin en ironik yanı şu ki kendinizi bu şekilde şartlandırarak başarısızlık ihtimalini gerçekten artırıyorsunuz. Çünkü sınava kesin kalırım düşüncesiyle gitmek zaten başarısızlığın yarısı demektir. Katılıyor musunuz? 8. bilişsel yanılgı sezgi kılığına girdiği için en sinsi olanlardan biridir. Buna duygusal düşünme denir. Mottosu şudur: eğer hissediyorsam o gerçektir.
Türbülans sırasında bir uçakta oturduğunuzu düşünün. Korkuyorsunuz ve beyniniz hemen şu sonuca varır: Madem bu kadar korkuyorum, o zaman uçak düşüyor ve şimdi çarpacağız. İstatistiklere, pilotların söylediklerine, fiziğin kanunlarına dayanmazsınız. Sadece kendi korku duygunuza güvenirsiniz. Ya da başka bir örnek. Bir sunuma hazırlanıyorsunuz ve kendinizi güvensiz hissediyorsunuz. Çıkarımınız ne olur? Kendimi aptal gibi hissediyorum. O zaman sunumum da aptalca olacak ve ben tam bir aptal gibi görüneceğim. Konuşmanızın içeriğini değerlendirmez. Hazırlığınızı hatırlamazsınız. Anlık duygunuzla nesnel gerçeklik arasına sadece bir eşitlik işareti koyarsınız. Bu devasa bir tuzak. Duygularınız gerçekler değildir. Bunlar düşüncelerinizin tetiklediği bedeninizdeki sadece kimyasal reaksiyonlardır. Güçlü, ikna edici olabilirler ama çoğu zaman yalan söylerler. Duygularınıza %100 güvenmek, sürekli ileri giden veya geri kalan bir saatten doğru zamanı öğrenmeye çalışmak gibidir. Geçici bir durumu kendinizin veya dünyanın kalıcı bir özelliği olarak kabul edersiniz. Ve bu aslında güvenli, hatta faydalı olabilecek durumlardan kaçınmanıza neden olur. Dokuzuncu zihinsel virüs etiketlemedir. Bu, daha kişisel yeni bir boyuta taşınmış aşırı bir genellemedir. Burada sadece tek bir durumdan genel bir çıkarım yapmakla kalmazsınız. Bu çıkarımı alıp kendinize veya başkalarına yapıştırdığınız katı, silinmez bir etikete dönüştürürsünüz. Örneğin işte bir hata yaptınız. Bu sefer hata yaptım, daha dikkatli olmalıyım diye düşünmek yerine kendinize şu hükmü verirsiniz: Ben bir başarısızım. Sadece talihsiz bir eylemde bulunmakla kalmaz, artık siz bir başarısızsınızdır. Bunun ne kadar zehirli olduğunu hissediyor musunuz? Ya da iş arkadaşınız size gerekli belgeyi göndermeyi unuttu. Unutmuştur, olur böyle şeyler diye düşünmek yerine ona şu etiketi yapıştırırsınız: O sorumsuzun teki ve artık onun her hareketini bu etiketin prizmasından bakarak ona kanıt arayarak değerlendireceksiniz. Bu tür etiketler gerçeği görmemizi engelleyen zihinsel kısa yollardır. Onlar canlı, çok yönlü insanları kendiniz dahil dümdüz karton figürlere dönüştürür. Başarısız, aptal, endişeli, tembel. Kendinize böyle bir etiket yapıştırdığınız anda ona uygun davranmaya başlarsınız. Bu, kimliğinizin bir parçası, kendi kendini gerçekleştiren kehanetiniz haline gelir. Ve böyle bir etiketi özellikle de kendinizden sökmek inanılmaz derecede zor olabilir. Son olarak diğer birçok kaygı durumunun temelinde yatan 10. düşünce: kontrol yanılgısı. Bu, tam bir huzur ve mutluluk için çevrenizdeki her şeyi mutlak bir şekilde kontrol etmeniz gerektiğine dair derin, mantıksız bir inançtır. Mükemmel bir piknik planlarken hava durumunu kontrol etmeye çalışırsınız.
5 dakika erken yola çıkarak trafik sıkışıklığını kontrol etmeye çalışırsınız. Mükemmel kelimeleri seçerek başkalarının düşüncelerini ve duygularını kontrol etmeye çalışırsınız. Olası tüm senaryoları hesaplayarak geleceği kontrol etmeye çalışırsınız. Ancak acı gerçek şudur: hayatın büyük bir kısmı kontrolümüz dışındadır. Dizginleri ne kadar sıkı tutmaya çalışırsanız, hayat onları elinizden o kadar şiddetle çeker. Gerçeklikle olan bu sürekli mücadele insanı tüketir. Kontrol edemediğiniz şeylere huzurunuzu bağladığınız için sonsuz bir gerilim yaratır. İşin ironik yanı şudur ki gerçek huzur her şeyi kontrol ettiğinizde değil, her şeyi kontrol edemeyeceğinizi kabul ettiğinizde gelir. Bu ihtiyacı serbest bıraktığınızda ve size gerçekten bağlı olan tek şeye odaklandığınızda, kendi seçimlerinize ve kontrol dışı olaylara verdiğiniz tepkilere, bu bir yenilgi değildir. Aksine en yüce bilgeliktir ve ruhsal dengeye giden en doğrudan yoldur. Şimdi geldik en önemli yere. İşte belki de hiç beklemediğiniz büyük sürpriz. Bu 10 düşüncenin hepsini tek bir büyük yanılgı birleştiriyor. Kaygının dış olaylara, işe, ilişkilere, dünya haberlerine karşı bir tepki olduğunu düşünürüz. Ama aslında öyle değil. Hikayenin asıl dönüm noktası şu: kaygı size olan şey değildir. Kaygı sizin kendinize bu olay hakkında anlattığınız hikayedir. Korkuya neden olan olayın kendisi değil, sizin onu yorumlama şeklinizdir. Sizi paniğe sürükleyen zorlu bir proje değil, ben bununla baş edemem düşüncesidir. Sizi inciten partnerinizin sessizliği değil, artık beni sevmiyor düşüncesidir. Kaygı hapishanesi dış koşullardan değil, kendi düşüncelerimizden inşa edilmiştir. Ve bu duyabileceğiniz en iyi haber. Çünkü bu hapishaneyi kendiniz inşa ettiyseniz anahtarı da yalnızca sizde demektir. Sorunun kökünün dünyada değil, kendi kafanızda olduğunu fark ettiğinizde koşulların kurbanı olmaktan çıkar, kendi durumunuzun efendisi olursunuz. Nasıl tepki vereceğinizi seçebilirsiniz. Bu virüs düşünceleri yakalayıp onları daha sağlıklı ve gerçekçi olanlarla değiştirebilirsiniz. Kaygıdan özgürleşmenin gerçek yolu budur. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer faydalı olduysa ve en az bir zararlı düşünce alışkanlığınızı fark ettiyseniz, yeni videoları kaçırmamak için lütfen beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi sıra sizde. Bu 10 tuzak düşünceden hangisi size en tanıdık geldi? Hikayenizi yorumlarda paylaşın, gelin birlikte tartışalım.